Of ya, kaç saattir ders çalışıyorum. Bari birazcık da oyun oynayayım ya.
Meral, gelsene buraya.
Of ya Elif abla, ne oldu yine? Geliyorum işte. Al Elif abla ya, kaç saattir iş yapıyorum. Beş dakika uzanayım dedim. Gözüne battı o da, değil mi? Ne istiyorsun?
Abartma sen de, yeni uyandım. Bana meyve getirsene, canım çekti.
Meyve tabağı mı istiyorsun?
Evet.
Neyse ya, yapıyorum.
Abi bugün uyandık. Mardin'de öyle güzel bir kar yağmış ki. Yani güzel bir güne uyandık baksana. Herkes paylaşmış zaten.
Elif abla, babam bugün işleri çok yoğun olduğu için biliyorsun çarşıya gidip meyve alamadı. O yüzden sana çerez tabağı yapmak zorundayım, olur mu?
Aa, çok haklısın Meral. Bugün kar yağdı ya baya. Yollar da kapandı. O yüzden babam da gidemedi. Neyse bir şey olmaz, getir çerez tabağını.
Al Elif abla, tam istediğin gibi.
Bakalım Meral bize ne getirmiş, çok merak ettim.
Çok fazla uğraşmak istemedim çünkü telefonla oynuyorum. Kaç saattir iş yapıyorum, yoruldum.
Bunu yaptığına da dua ederim, teşekkürler.
Rica ederim.
Ya Elif, ben burada telefonu da almışım. Sen önünü çerezlerle doldurmuşsun. İnsan bir abisini de çağırır. Değil mi?
Allah aşkına Miko abi, sanki yabancı bir yerdesin. Gel işte evindesin, ben de senin kardeşinim. Ne utanıyorsun, istediğin zaman gel ye.
Of ya Elif abla beni bir rahat bırakmıyor. Az önce ne güzel rahattım ya. Ben bence telefon oynamayayım da uyuyayım. Çünkü Elif abla yine çağırırsa benden bir şeyler ister. Geç olmadan uyumalıyım ben.
Elif, bana çerez tabağını verdiğin için çok teşekkür ederim kardeşim. Hepsi tek başıma bitireceğim. Sana yok. Çünkü sen çok yedin.
Of Miko abi, sana verdiğime pişman ettirdin. Niye tek başına yiyorsun? Meral zaten bana zorla yaptı. Ben tek yiyeceğim bu sefer, hadi git.